Bugün Dünya AIDS Günü. 1980'li yılların başında ortaya çıkan hastalıkla mücadelede bugüne kadar önemli ilerlemeler kaydedilmiş olsa da hala bir aşı geliştirilebilmiş değil. Dünya genelinde HIV yani hastalığı taşıyan, virüsü taşıyanların sayısı 40 milyona yaklaştı. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı verilerine göre vaka sayısı 2412.
Türkiye'de ilk kez 1985 yılında görülen AIDS hastalığı Haziran 2006 itibariyle 612 AIDS ve 1800 taşıyıcıyla toplam 2412 vakaya ulaştı. Sağlık Bakanlığı verilerine göre enfekte olanların %52'si hastalığı korunmasız ilişki nedeniyle heteroseksüel ilişkiden kaptı. Homoseksüel ilişki yoluyla hastalık kapanlar toplam sayının %8'ini, ilaç bağımlıları %6'sını, kan nakli nedeniyle enfekte olanlarsa %2'sini oluşturuyor. Hastalığın illere göre dağılımındaysa İstanbul 278 vaka, 905 taşıyıcı, toplam 1183 kişiyle en başta gelirken, onu 116 vaka, 251 taşıyıcı, toplam 367 kişiyle Ankara izliyor. Sağlık Bakanlığı AIDS'e yönelik şu önerileri sıralıyor. Tek eşliliğe ve sadakate önem verilmeli. Cinsel ilişki sırasında prezervatif kullanılmalı. Hastalık taşıyanlar kan bağışında bulunmamalı, cinsel partnerlerine durumu açıklamalı. Damar yoluyla uyuşturucu kullanımı yüksek AIDS bulaşma riski taşır. AIDS yanaktan yanağa öpüşmekle, aynı tabak, kaşık, çatal ve tuvaleti kullanmakla bulaşmaz. AIDS'e yakalananlar dışlanmamalı. Aileler çocukları ve gençleri cinsellik konusunda aydınlatmalı ve korunma yollarını anlatmalı.